Değerli arkadaşlar merhaba. Mehmet Canbeyli ben. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda sene sonu iş ve işlemleri ile ilgili tüm ayrıntıları anlatacağım sizlere. Karne işlemleriyle ilgili neler yapmamız gerekiyor? İdareye neleri teslim edeceğiz? E-okul sistemi üzerinden neler yapmamız lazım? Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu hazırladım sizlere arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Videonun sonunda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Not işlemleri arkadaşlar biliyorsunuz bütün öğrencilere seçmeli dersler dahil not bilgileri e-okul sistemi üzerine girilmesi lazım. Eksiksiz bir şekilde giriyoruz. Yine okul öncesinde gelişim raporları var biliyorsunuz arkadaşlar. Yine tüm öğrencilerin gelişim raporlarını gireceğiz arkadaşlar. Tabii sürekli devamsız öğrencimiz varsa bunlarla ilgili herhangi bir giriş yapmıyoruz gelişim raporunda da. Arkadaşlar biliyorsunuz veli isteğiyle sınıf tekrarı yaptırılabiliyor bir defaya mahsus. Eğer bir öğrenciyi veli isteğiyle sınıf tekrarı yaptırmak istiyorsak en geç 16 Haziran 2022'ye kadar veliden dilekçe almamız lazım arkadaşlar. Dilekçeyi aldıktan sonra idaremiz e-okul bilgi sistemi üzerinden sınıf tekrarına veli isteğiyle sınıf tekrarı butonunu işaretleyecek ve öğrenciyi sınıf tekrarına bırakacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, bir öğrenci eğitim hayatı boyunca sadece bir defa veli isteğiyle sınıf tekrarına bırakılabilir. Daha önce bırakılmışsa arkadaşlar bu yıl tekrardan bırakamıyoruz. Arkadaşlar <clears throat> sınıf öğretmenleri sürekli devamsız öğrencilerin not bölümlerine hiçbir şey yazmayacaklardır. Bu girişleri tabii ki sınıf öğretmenleri yapıyor. Mazeretsiz bir şekilde yazılıya girmeyen ya da projesini teslim etmeyen bir öğrenci varsa burada not kısmına G yazacaklardır arkadaşlar. Girmedi anlamında. Sürekli devamsız öğrenciler yine e-okul bilgi sistemi üzerine işlenecektir muhakkak idareler tarafından. Burada dikkat etmemiz gereken, eğer öğrenci sürekli devamsız ise not kısmına arkadaşlar hiçbir şey yapmıyoruz. Boş bırakıyoruz. Eğer öğrenci devamlı bir öğrenci ama yazılıya girmemiş ya da projesini teslim etmemişse burada G harfi yapıyoruz arkadaşlar. Bu girmedi anlamına geliyor. Eğer bizler sürekli devamsız öğrenciye de G yaparsak o zaman öğrenci sınıfı geçer arkadaşlar. Bu yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Şube Öğretmenler Kurulu arkadaşlar biliyorsunuz yıl sonunda öğrencilerin sınıf tekrarına kalması veya sınıf geçmesi için toplanır arkadaşlar ortaokullarda ve İHO'larda. Arkadaşlar bu yıl şök tarihleri 13-16 Haziran, yani karneden bir gün önceye kadar yapılması lazım.
Bu tarihlerde şökler yapılacak ve bu kurulda alınan kararlar, kurum işlemleri, şök sınıf tekrarına kalanlar, şök sınıf tekrarı kararları ekranına işlenecektir arkadaşlar. E-okul bilgi sistemine giriyoruz. Kurum işlemlerine giriyoruz. Oradan şök sınıf tekrarına kalanlar ya da şök sınıf tekrarı kararları ekranı var arkadaşlar. Buraya burada alınan kararları işleyeceğiz. İşte öğrenci kaldı, geçti. Açıklamayla buraya işlememiz gerekiyor. Tarihler 13-16 Haziran arkadaşlar. Öğrenim çağına dışına çıkan öğrencilerle ilgili idarenin yapması gereken bu. Arkadaşlar yıl sonunda, yani karneler dağıttıktan hemen sonra e-okul bilgi sistemine giriyoruz. Orada öğrenci işlemlerinde rapor kısmını tıkladığımızda öğrencilerin yaş listesi var arkadaşlar. Yaşını gösteren liste var. O listeyi alıp öğrenci eğer öğrenim çağı dışına çıkmışsa <clears throat> burada arkadaşlar öğrenciyi pasif hale getiriyoruz. Öğrenim çağı dışına çıkmış butonunu işaretliyoruz. Daha sonra bu öğrenciye öğrenim belgesi düzenliyoruz ve velisine ulaştırarak açık öğretim ortaokuluna yönlendirme yapacağız. Sosyal etkinlikler modülü arkadaşlar, e-okul kurum işlemleri, sosyal etkinlikler modülü üzerinden yapılan tüm sosyal etkinlikler bu modüle işlenecektir arkadaşlar. Oradaki sosyal etkinliklere bakacaksınız ve yapılanları arkadaşlar uygun olanları sınıf şube rehber öğretmenleri işleyeceklerdir. Sınıf kitaplığı arkadaşlar biliyorsunuz her yıl girişi yapılması lazım. Öncelikli olarak şube rehber öğretmenleri tarafından e-okul yönetim bilgi sistemine giriş yapılıyor. Buradan kurum işlemleri, daha sonra okuduğu kitaplar, sonra sınıf kitaplığı oluşturma ekrandan sınıf kitaplıkları oluşturulacaktır arkadaşlar. Daha sonra sınıf şube rehber öğretmenleri arkadaşlar öğrencilerin okudukları kitapları buradan oluşturulan kitaplıktan seçerek girişlerini tamamlayacaklardır. Her sınıfın bir sınıf kitaplığı olacaktır e-okul sistemi üzerinden. Ve buraya gelip öğrencinin ismini tek tek seçip oradan hangi kitapları okumuşsa yanına tik atarak arkadaşlar daha sonra üst taraftan kaydet dediğinizde öğrencinin okuduğu kitaplar kaydedilmiş olacaktır. Arkadaşlar not girişleri nasıl yapılacak? İlkokul 1, 2, 3. sınıflarda bütün dersler için geliştirilmeli, iyi, çok iyi seçeneklerinden en az birinin işaretleyeceksiniz. Ortaokullarda her dersten yine 4. sınıflara dahil arkadaşlar 2 sınav notu girişi yapılacaktır. Tabi burada işte uygulama olabilir beden eğitimi. O öğretmenin inisiyatifine kalmıştır. Daha önce zümrede ne karar almışsa ona göre yapacaktır onu. Uygulama sınavı ise uygulama sınavı şeklinde. Resim dersi için ise arkadaşlar ürün dosyası girişi yapılacaktır. Buradan şu an yanlış hatırlamıyorsam birinci sınavı tıkladığınızda ürün dosyası açılacaktı. Oradan ürün dosyası şeklinde bir giriş yapacaksınız.
Yine her yıl verilen ders ve etkinliklere katılım puanı var arkadaşlar. Öğrencilere her dönemde her bir dersin haftalık ders saat sayısı 2 ve daha az ise 2 saat, haftalık ders saat sayısı 2'den fazla olanlara ise 3 defa arkadaşlar ders etkinliklere katılım puanı verilecektir. Ders sayısı 2 ve daha az olanlara 2, 2'den fazla olanlara ise 3 defa ders etkinliklere katılım puanı verilecektir arkadaşlar. Karne işlemlerinde başka ne yapmamız lazım? Öğretmenlerin direkt yapması gereken arkadaşlar, davranış notlarını eksiksiz bir şekilde gireceğiz. Daha sonra idaremizden öğretmen puan çizelgelerini alacağız arkadaşlar. Bunları kontrol edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yoksa imzalayıp tekrardan idareye teslim edeceğiz. Karne öğretmen görüşü, e-okula girdiğimizde arkadaşlar karne öğretmen görüşü var kurum işlemlerinde. Buradan karne öğretmen görüşü girişi yapacağız arkadaşlar. Tek tek yapabilirsiniz. Her öğrencinize özel bir şekilde birkaç cümleyle notunuzu, görüşünüzü bildirebilirsiniz arkadaşlar. Yine en sonunda arkadaşlar yazılı kağıtlarımızı tutanak karşılığında idareye teslim etmemiz gerekiyor. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum ya da Mehmet Canbeyli Instagram hesabından sorunuzu sorarsanız anında sizlere cevap veriyorum arkadaşlar. Videonun sonunda videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.